Kademeli Emeklilik Platformu'nun cesur yürekli dava arkadaşlarına, güzel insanlara saygılar, sevgiler efendim. İnşallah iyisinizdir, mutlusunuzdur. Birçok mesaj geliyor arkadaşlardan. Abi konuşuyorsun ama ne zaman kademe gelecek? Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Ben sizin gibi normal bir bireyim. Gönüllü olarak burada bilinçlendirme, insanlara kademeli emeklilik konusunda yönlendirmeye çalışan bir arkadaşınızım. Benim sizden bir farklılığım yok. Bu yola çıktık. Instagram'da 80 binlere ulaştık. TikTok'ta, YouTube'da her yerde varız ve kademeli emekliliği anlatmaya çalışıyoruz. Benim görevim insanları bilinçlendirmek. Ben bir şey yapamam. Tek başıma ne yapabilirim? Benim gücüm ne yetebilir? Ben bir memurum. Bakın 6 ay sonra 50 yaşına basıyorum. 9000 güne yakında primim var. Düşün. Memurum. Bazı şeyleri söyleyemiyorum, yapamıyorum. Arkadaş diyor ki çık da eylem yap. Ya ben nasıl yapabilirim tek başıma? Üye olduğum bir derneğimiz var. Emeklilikte Adalet Derneği. Kaç senedir durmadan mücadele yapıyor Mihriban Uğurlu ve ekibi. Mitingler yaptılar, eylemler yapıyorlar. Bakın Twitter'da Emeklilikte Adalet Derneğimiz var. Lütfen gidin orayı bulun. Ve üye olun, takip edin. Taklara destek verin Twitter'da. Miting yaptı mı yanlarına gidin. İşte basın açıklaması yapıyorlar. Türkiye'nin her yerinde stand çalışmaları var. Çalışıyorlar yani. Herkes bir şey yapıyor. Ben de Cesur Yürek olarak, ismim Cesur Yürek de değil. Onlar da sormuş. Hayır, Cesur Yürek değil. Memur olduğum için açıklayamıyorum. O yüzden dolayı burada bazı şeyleri zor da olsa yapmaya çalışıyorum. Lütfen arkadaşlar aklınızı başınıza alın. Ben burayı kapatsam ne olacak? Elinize ne geçecek? Herkes Cesur Yürek gibi, yani benim gibi bir şeyler yapsa zaten sorun yok. Burada 79 bin kişi var. 5 bin kişi beğeniyor ya. Nerede o 70 bin kişi? Bana soracağınızı kendinizi bir yargılayın. Ya biz ne yapıyoruz abi? Bir tane beğeni bile yapamıyor. Altına yorum yazıyorum, yazmıyor. Demiştiniz ki niye etiketlemiyorsun? Ya arkadaş sen de etiketleyebilirsin. Benim etiketlemem gerekir mi? Burayı yöneten sadece benim, bir kişi. Başka kimse yok. Ne olursunuz ya, rica ediyorum sizden. Bak ben sizin belki abinizim. 50 yaşına geldim. Yaşlanmadan, bak zamanı gelmeden, yani bir şeyler geçmeden lütfen buna önem verin. Bakın kademeli emeklilik hakkımızı almamız lazım. Yoksa var ya bir gün 17 yıl bekleyeceksiniz. 60 yaşına kadar bekleyeceksiniz. Hadi ben memurum, biraz rahatım. Özel sektörde çalışan arkadaşlar ne yapacak? Kolay mı? Yaşlandığınız zaman inan 50'ye geldim ben, işe gelesim yok. O yüzden dolayı lütfen birbirimizi kırmayalım. Mesaj atıyorsunuz. Abi anca konuşuyorsun. Ne zaman gelecek? Anca gelecek gelecek diyorsun. Ya ben sana gelecek derken kesinlik vermiyorum. Ben diyorum ki beraber olursak, mücadele edersek, bana destek verirseniz o 80 bin kişi ne zaman ki 5 bin beğeni değildi 80 bini de katılır, aşağıda 10 bin tane yorum yazarsa işte o zaman kademeli emeklilik gelir. Sen yorum yazmıyorsun ki.
Yorum yazmazsan, desteklemezsen, taklara çalışmazsan, siyasileri anlatmazsan olmaz. Bakın bulunduğunuz her yerde muhtar, kasap, köy, berber, kim olursa olsun, siyasetçiler de dahil herkese kademeli emekliliği anlatın. Gidin önlerine, çıkın ve hakkınızı isteyin, tamam mı canlar? Hadi bana yardım edin, beraberce bu hakkımızı alacağız. Her şey kademeli emeklilik için.